Evet arkadaşlar, e, merhabalar. Bugün tarihler sanırım yirmi sekiz Ocak Salı günü. E, bugün ders videosuyla karşınızda değilim. Biraz, e, kendi içsel biraz konuşacağım birkaç dakika. Çünkü, e, bu kanal benim için gerçekten kıymetli. Yani bu seneki bütün Y K S serüvenim bu kanalda benim. İyi günüyle, kötü günüyle. E, bugün şu çalışmadığım birkaç haftada da biraz içimi dökmek istiyorum bu kanala. Çünkü şundan dört buçuk beş ay sonra şuradan ayaklanıp istediğim yere gelirsem bu video da kıymetli olacak benim için. Yani izlediğim zaman buradan ayağa da kalkabilmişim diyebileceğim en azından. Ee, son birkaç haftadır açıkçası çok da çalışmadım. Ee, yani bilmiyorum. Çok istekli değilim açıkçası. Mesela şu an kütüphanedeyim ama sadece fiziksel olarak varım. İçimde pek heves yok bu aralar. Bir iki haftadır açıkçası hani video atmıyorum. Keşke çalışıyorum da atmıyorum desem ama maalesef çoğunda hiç çalışmadığım günler ya da iki üç saat çalıştığım günler var. Ee, yani Eyüp Hoca'nın da türev anlatırken dediği gibi bazen yükselmek için dibi görmek gerekiyor. Şu an sanıyorum ki en dipteyim birkaç haftadır. Yani hiç isteğim yok ders çalışmak için. Çalışmaya çalışıyorum bazı günler sadece. Ee, yani bilmiyorum. Umarım sizin çalışmalarınız iyi gidiyordur. Ben yani ayaklanacağım. Bu bir günümü alır, iki günümü alır bilmiyorum. Belki üç dört gün sürecek ama buradan da ayaklanacağım. Yani öyle inanıyorum. Bunu umuyorum. Ee, çünkü hedeflerim var. Bilmiyorum ya. Açıkçası spesifik bir nedeni de yok şu anki halimin ama sanırım, e, ikinci mezunluk bazen böyle vuruyor insanı psikolojik olarak. Gerçekten yorucu bir şey. Ee, siz de eğer yani çok mecbur değilseniz, hedefleriniz için tek seçenek değilse bence hele de ikinci mezunluk pek ilk tercihiniz olmasın en azından. Yani gerçekten yorucu çünkü. Çevresi, çevreden çok fazla beklenti var. Yani zor, kolay değil. Dediğim gibi son tercihiniz olsun mezunluk. Ee, dediğim gibi şu an biraz zorlanıyorum. Ee, ayaklanacağım, buradan da ayaklanacağım. Çalışmaya devam edeceğim. Hedeflerim bile bilmiyorum şu an hedeflerim bile. Yani on bin falan diyordum bu aralar. Şu an psikolojik durumumdan dolayı aslında netlerimle vesaire alakası yok. Yani şu an baktığımda netlerim de iyi. En son iki üç gün önce de deneme falan çözmüştüm ama hani iyi geliyordu netler A Y T için özellikle ama bilmiyorum yani şu an sorsanız biri bana dese ki otuz bine kırk bine okey misin? Herhalde otuz bine okeylerim. kırkı bilmiyorum ama otuzu okeylerdim. Şundan iki ay önce on bin diyordum bir ay önce ama bilmiyorum, biraz psikolojik olarak netlerden bağımsız dediğim gibi hedeflerim bile küçülüyor kafada bazen. Ee, ayaklanacağız, kalkacağız, daha iyi olacağız, çalışacağız yani. Ee, siz de çalışmaya devam edin, salmayın. dört buçuk ay var, çok kritik.
Umarım benim gibi zorlananlar çok az sayıdadır aranızda. Ee, ben de dediğim gibi ayaklanacağım ve tekrardan önceki günler gibi iyi çalışmalar yapacağım. Bunu da zaten YouTube'da sizlerle paylaşacağım o çalışmalarımı. Ee, yani bu videom biraz garip oldu, kusura bakmayın ama dediğim gibi içimi dökmek istedim. Şundan beş altı ay sonra bu video belki çok kıymetli olacak benim için. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hepinize iyi çalışmalar. Umarım hepimiz, e, hedeflerimize ulaşır ve şundan beş altı ay sonra çok güzel yerlerde oluruz. İyi çalışmalar.